Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi bir palet 4 görünüm serimize devam ediyoruz. Ve bugünkü videomuzun konuğu Revolution'ın Forever Flawless serisinden Affinity isimli bu far paleti. Bunu benden çok istemiştiniz ve benim de gerçekten çok beğendiğim bir palet. Hatta ilk alırken bu paletteki renkleri çok da değişik bulmamıştım hatırlarsanız. Fakat bunu denediğimiz videoda birkaç yansımalı rengi denedikten sonra bayıldım. Mesela ilk denediğim videoda şu rengi kullanmıştım. Bliss rengini. Çok güzel yeşilden kahveye dönen bir renk bu. Onun dışında glitter var palette. Diğer ışıltılı simli renkler var. Ve yapıları çok güzel. Özellikle de ışıltılı renklerin kaymak gibi. Ve bu videoda bu paletle size 4 farklı görünüm hazırlayacağım. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Valla ben direkt ilk görünümümüzde şu glitter'ı kullanmak istiyorum. Öncelikle şuradaki Loyal rengini alıyorum ve bir geçiş oluşturacağım bununla. Bu sırada tabii sizi de birazcık daha yakına alacağım. Loyal rengiyle şurada bir geçiş rengi oluşturuyorum. Mat renklerin de pigmentasyonu oldukça yüksek gördüğünüz gibi. Tek bir tane renk öyle çok kolay karışıyor diyemem. O da şu Connect isimli koyu kahverenk. Onun dışında diğer renkler, mat olanlar da oldukça rahat karışıyor. Bir tek onda böyle birazcık hani zorlamanız gerekiyor. Çok rahat karışmıyor. Şimdi hemen o bahsettiğim koyu kahve mat fardan alıyorum. Ve bunu şöyle dışa doğru çekerek uyguluyorum. Bu uygulamadan sonra şimdi sıra geldi glitter'a. Buradaki Empathy isimli bu glitter'ı kullanacağım. Rengi çok güzel görünüyor. Böyle vizon rengi gibi bir renk bu. Bu arada eğer renklerin swatchlarını merak ederseniz o videoyu da alta bırakacağım. Biliyorsunuz deneme videolarımda hepsini ayrıntılı olarak gösteriyorum size yakından. Şimdi aslında bu glitter bazı kullanmadığımda da oldukça rahat tutundu göz kapağımı ama ben bir de glitter bazıyla uygulamak istiyorum. NYX'in bu bazı çok seviyorum. Glitter Primer isimli bu bazını kullanacağım. Nascita Pro'nun 266 numaralı şöyle düz yassı bir fırçası var. Bunu alıyorum. Şöyle fırçanın üzerine bir miktar bıraktım. Ve şimdi o boş bıraktığım yerlere bu glitter bazını kullanacağım. Böyle birazcık yapışkan formda bir baz. Dolayısıyla glitter'ı çok güzel tutuyor. Şimdi de Nascita Pro'nun 264 numaralı yassı ama birazcık daha pofidik olan fırçasını alıyorum. Ve glitter'ımdan fırçamı alıyorum. Bu arada glitter da yumuşacık. Dikkatli dikkatli alıyorum. Bakın fırçaya çok güzel bir şekilde geliyor zaten. Şimdi hemen bu bazın üstüne glitter'ımı oturtuyorum. Şu rengin hoşluğuna bakar mısınız ya?
Şöyle pıt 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 oturtarak yerleştiriyorum bunu. Bu arada aklınızda olsun, eğer glitter uygularken çok yüzünüze dökülüyorsa siz de glitter bazı kullanmayı tercih edebilirsiniz. Direkt yapıştığı için alta dökülmeye fırsat kalmıyor. Bu sayede de makyajınız batmıyor. Gördüğünüz gibi glitter çok güzel bir şekilde oturdu şu an göz kapağıma. Hemen alt kirpik dibime birazcık bir şeyler uygulayayım. Şöyle kesik uçlu bir fırça alıyorum. Eyeliner fırçası. Yine buradaki koyu kahverenkten alıyorum. Şöyle ucunu da gördüğünüz gibi keskinleştirdim. Fırçamın ucunu hemen temizledim ve buradaki Bliss renginden alıyorum. Ve bunu NYX'in Bare With Me makyaj sabitleme spreyi ile ıslatıyorum. Bunu da gözümün şu alt kirpik dibimin iç kısımlarına doğru uygulayacağım. Ve şuradaki Affinity renginden alıyorum şimdi birazcık. Bunda da yine fırçamı ıslattım ve bunu da göz pınarlarıma dokunduruyorum. Çok güzel parlıyor, bakar mısınız? Şimdi yarın bir eyeliner çekeceğim ve Farmasi'nin yeni ürünlerini denediğim videoda kullandığım bu Ink Liner eyelinerını kullanacağım. 02 numarası kahverengi olanı. Bu rengi gerçekten çok iyi. Zaten Farmasi'nin bu eyelinerları asla akma, dağılma, bulaşma yapmıyor. O açıdan eğer böyle bir şey arıyorsanız bakabilirsiniz. Maskara olarak da L'Oreal'in Air Volume maskarasını kullanacağım. Ve alt kirpik diplerimden de NYX'in Epic Wear serisindeki bu göz kalemlerinden Frosted Lilac rengiyle geçeceğim. Çok tatlı bir ton, ışıltılı bir renk bu. Şimdi yüzümü hem boyutlandırmak hem de birazcık ısıtmak istiyorum. Bunun için de Rival Loves Me'nin Tropical Bronzer'ını kullanacağım. Bendeki 02 numara Honolulu rengi. Biraz da gıdıdan geçelim. Hemen pudra fırçama dönüp birazcık dağıtıyorum. Allık olarak da Elf'in allık paletini kullanacağım. Bendeki dark olanı. Buradan şu iki rengi karıştırıp uygulayacağım. Aydınlatıcı olarak da Makeup Obsession markasının bu Dedicated isimli aydınlatıcı paletinden bir renk kullanacağım. Hatta iki renk kullanacağım. Şu ikinci sıradaki ve en sondaki rengi karıştırıyorum.
Ve bu makyaja çok yakışacağını düşündüğüm bir lipgloss kullanacağım. O da geçenlerde keşfettiğimiz Farmasi'nin lip gloss'u. Nude for All serisinden Nude Flirt rengi 01 numarası. Ve ilk görünümümüz bu şekilde. Şimdi hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Ve ikinci makyajımızla devam ediyoruz. Şimdi bu makyajda biraz pembeyi falan kullanmak istiyorum. Önce şuradaki Reveal isimli renkten alıyorum. Bu böyle tam bir pudra pembesi. Hatta benim ten rengimden de biraz açık bir renk. Bunu şu yukarı kısımlara uyguluyorum. Ardından palette şuradaki mat olan pembe fardan alıyorum. Ve bunu önce şu dış kısımlara uyguluyorum. Sonra da içlere uyguluyorum. Orta kısmı boş bırakıyorum. Pembeyi birazcık yukarılara doğru da taşırıyorum. Çünkü sanki öyle olunca bana gözler daha kalkık görünüyormuş gibi geliyor. Ve ondan sonra yassı uçlu bir fırçamı alıyorum. Palette şuradaki Attraction isimli çok açık pembe, ışıltılı, içerisinde yoğun simler olan bu fardan alıyorum. Bu arada bunun içerisindeki simler birazcık etrafa dağılabiliyor. Aynı şekilde şunun da ve şunun da çok az bir şey böyle etrafa dağılıyor. O yüzden biraz dikkatli uygulamak gerekiyor. Fırçamı aldıktan sonra fırçamı ıslatıyorum. Bunu tam şu boş bıraktığım orta kısma uyguluyorum. Şu rengin güzelliğine bakın ya. Şimdi tekrar pembeye dönüp şu birleşim yerlerinin üstünden birazcık geçiyorum. Ki çok keskin bir görüntü olmasın orada. Ardından NYX'in Epic Wear serisindeki göz kalemlerinden bu sefer pembe olanıyla Pink Spritz rengiyle geçeceğim. Alt kirpik diplerimden, fakat bunun ucu açılmamış. Hemen bunu alt kirpiklerime uyguluyorum. Yine buradaki mat pembe fardan alacağım. Şöyle daha sivri uçlu bir fırçayı alıyorum. Bu da B2 markasının far fırçası. Ve alt kirpik diplerimden de bununla geçiyorum. Valla açıkçası şu an eyeliner çekip çekmeme konusunda birazcık kararsız kaldım. Bence mor bir göz kalemiyle de şöyle uçlara doğru kuyruk yapalım. Evet, bence hoş durdu. Bu sefer de L'Oreal'in Bambi Eye False Lash maskarasını kullanacağım.
Allık olarak Essence'in The Blush allıklarından kullanacağım. 10 numara Be Fitting rengi bendeki. Çok tatlı şöyle bir pembe tonu. Bu arada yüzümde bir önceki makyajın glitterlarından kalmış, biraz dağılmış silerken. Aydınlatıcı olarak da Sephora'nın bir aydınlatıcısını kullanacağım. 03 numara Romantic Glow rengi. Bu biraz pembe alt tonlu, pembe yansımalı bir aydınlatıcı. Hemen alıyorum. Bundan çok minik bir miktar göz pınarlarıma da geçmek istiyorum ben. Şöyle fırçamı aldım ve fırçamı hemen ıslatıyorum yine. Ruja gelince de önce Golden Rose'un Long Stay serisinden 05 numarasını kullanacağım. Böyle bayağı morumsu bir renk. Üstünden de Happy Body markasının bu likit mat rujlarından 01 numara Happy rengiyle geçeceğim. Ve son olarak da Revolution'ın Pot Bomb isimli glosslarından kullanacağım Candy rengi. Bunun rengi normalde çok açık geliyor. Şimdi böyle koyu rujun üzerinde güzel duracaktır. Bayağı yapışkanlı bir gloss bu arada. Kalın yapılı bir şey. Normalde yapısını çok sevmiyorum açıkçası. Ve ikinci görünümümüz de bu şekilde. Şimdi hemen yaklaşın, bu makyajı da detaylı göstereyim size. Bu sefer sadece göz makyajımı temizlemedim. Bütün makyajımı çıkarıp tazeleyip geri geldim ve üçüncü görünümümüzle devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak paletteki şurada Memories isimli olan rengi alıyorum. Ve bunu her zamanki gibi şöyle geçiş kısmına uyguluyorum. Bu daha şeftali alt tonlu bir nude tonu. Ardından palette şurada Effect isimli bir renk var. Bundan alacağım. Bu diğerlerinden birazcık daha farklı yapıda. Bunun içerisinde simler yok. Sadece metalik bir görüntüde bu. Yine fırçamı ıslatıyorum ve bunu bütün göz kapağıma geçiyorum. Bakar mısınız şunun metalikliğine? Ve bunu şöyle minik bir kuyruk yapacağım. Sanki eyelinermış gibi. Ve iç kısımlara da paletteki Love isimli şu altın renginden uygulayacağım. Hatta en dış kısma da şuradaki Joy isimli renkten alıyorum. Bunun içerisinde kırmızı simler var. Kahverengi aslında kendisi. Fakat üzerinde kırmızı simler var. Bundan alıyorum ve kuyruk kısmına da bununla biraz geçeceğim.
Böylece hem o keskinliğin etkisini arttırmış olduk hem de geçişli bir far görüntüsü elde etmiş olduk. Alt kısma da yine üstte uyguladığım o geçiş rengini uygulayacağım. Çok az bir şey de bu dışlara uyguladığım ışıltılı kahveden şu kısımlara geçeceğim. Şimdi alt kirpik diplerime NYX'in Epic Wear serisindeki göz kalemlerinden Deepest Brown rengini uygulayacağım. Ve ilk makyajımda kullandığım Farmasi'nin kahverengi eyeliner'ıyla da şöyle yarım bir eyeliner çekeceğim. O uyguladığım farın bitim yerine kadar getirdim bunu da. Şimdi yine L'Oreal'in Bambi Eye maskarasını uygulayacağım. Yüzümü ısıtmak için Maybelline'in City Bronzer'larından Medium Warm 250 rengini kullanıyorum. Allık olarak da I Heart Revolution'ın Heartbreakers koleksiyonundan Creative rengindeki bu allığını kullanacağım. Çok tatlı bir allık bu. Ve o kadar güzel kokuyor ki. Ve aydınlatıcı olarak da bu sefer altın tonlarında bir aydınlatıcı kullanacağım. Bunun için de Maybelline'in Master Chrome'larından 100 numara Molten Gold isimli olanını kullanacağım. Ruj olarak da Pastel'in Show Your Power serisinden bir ruj kullanacağım. Bu galiba bu serideki en sevdiğim renk. 602 numarası. Böyle çok hoş bir kahve tonu bu. Ve hazırladığım üçüncü görünüm de bu şekilde. Şimdi hemen size yakından gösteriyorum. Ve son görünümümüzle devam ediyoruz. Şimdi bu makyajda şuradaki ışıltılı pembeyi merak edeceğinizi düşünerek bunu kullanmak istiyorum. Bu da çok güzel. İçerisinde simler var. Bunun da gümüş simler var. Çok da güzel bir yansıması var. Fakat bunu kullanırken bordoyla kombinlemek istiyorum. O yüzden şu NYX'in To Me Love Me isimli far paletinden şu ortadaki bordoyu kullanacağım. Daha doğrusu vişne çürüğü olan rengi kullanacağım. İlk olarak bu rengi alıyorum ve dış köşelere bunu uyguluyorum. Bunun rengi de gerçekten çok güzel ya. Şöyle yarım bir şekilde bunu uyguladım. Ve şimdi buradaki Bond isimli ışıltılı pembe renkten alıyorum. Fırçamı yine ıslatıyorum ve bunu da iç kısımlardan orta kısmına gelerek uyguluyorum. Çok güzel bir renk ve kendini gerçekten müthiş belli eden bir ton bu. Şöyle biraz da bordonun üstüne geliyorum.
Alt kirpik diplerimde de L'Oreal'in Chromomorpho serisinden Neon Eyeliner'ını kullanacağım. Neon Green 20 numara olarak geçiyor. Bunu hem içe hem dışa uygulayacağım. Hatta aynı zamanda bununla kirpiklerimi de boyuyorum. Alt kirpiklerime bu sefer maskara kullanmayacağım. Şöyle boş bir fırçayla tarıyorum. Üst kirpiklerim için yine L'Oreal'in Bambi Eye maskarasını kullanıyorum. Kapanışta da böyle çılgın bir makyajımız olsun. Şimdi bu işi birazcık daha abartmak istiyorum. Madem böyle çılgın bir makyaj yapıyoruz, tam olsun. Geçenlerde Lush Lash markasının bu şeffaf kirpik yapıştırıcısını almıştım. Bunu hemen açıyorum. Ve bir de Beauty House'un şöyle bir taşı var elimde. Tırnak süsleme taşı olarak geçiyor aslında bunlar. Fakat ben bugün makyajımda kullanacağım. Burada böyle yeşil kalpli minik taşlar var. Elime bu yapıştırıcıdan birazcık dökeceğim. Ardından cımbızımı alıyorum. Bu arada kirpik yapıştırıcısı çok fena kokuyormuş. Şimdi şöyle bir tane taşı cımbızla tuttum. Elimin üstünden yapıştırıcıya batırıyorum ve şuraya bir yere bırakıyorum. Biraz uğraştırdı ama bence çok tatlı oldu şu an. Şimdi Revolution'ın Blusher Reloaded isimli allığından kullanacağım. Rose Kiss rengi bendeki. Böyle bol bol uygulayacağım şimdi buralara. Sephora'nın az önce gösterdiğim aydınlatıcısından sadece ufak bir miktar burnuma geçeceğim. Yanağa da geçsek mi acaba? Hadi birazcık yanağa da geçelim şöyle. Üst kısımlara. Ve ruj olarak da bu makyajda Sephora'nın lip gloss'unu kullanacağım. 3 numara Rose Petal rengi bendeki. Ve benim Revolution'ın Affinity Far paletiyle hazırladığım 4 görünüm bu şekildeydi. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bu makyajlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle de bu makyaj için ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Gerçekten heyecanla bekliyor olacağım. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.